Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size 3 gün öncesinin bana vermiş olduğu sürprizle Allah'ın bana sağladığı o hediyeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Ben daha öncesinden hep patent için uğraşmış olduğum cihazımla uğraşıyordum. Ve nitekim çok şükür Allah'a hamdolsun patentini aldık. Uluslararası o imkana sahip oldum. Şimdi üretim, satış ve bayilikler isteyenlere sunabilme haklarına sahibim. Bunun yanında bir de Almanya'dan bir arkadaş aradı. Teşekkür ederim kendisine, hayırlı olsun maksatında. Bu arkadaşımız İsviçre'de otomobillere sıvı hidrojenle araba çalıştıran bir firmanın, otomobil firmasının yapmış olduğu şeyden bahsetti. Sıvı hidrojenle araba çalıştırılıyormuş. Tankına stoklayıp çok cüzi yakıtla araba çalıştırıyorlarmış ve korkunç bir şeyi söyledi. Araba çok korkunç bir şekilde patlamış. Söylemesine göre herhalde ölü de patlamasına göre muhakkak ki ve muhakkak vardır. Veya çevreye çok ciddi bir boyutta zararı vardır. Şöyle bakıyorum da kendi ürünümü övmek maksatıyla değil, sadece yapmış olduğumuz sistemin ne kadar güvenilir olduğunu burada bizzat anlatmak sizlere istiyorum. Nedir mevzu? Bizim yapmış olduğumuz çoklu bir meydana gelen ürünümüz <clears throat> çoklu bir malzemeden meydana gelerek motor hacimlerine göre sistem tasarlanılıyor. Bu sistemde üret ve tüket modülünle hareket ediyor. Yani herhangi bir sıkıntı arz etmiyor. Kontağa bastığın zaman hidrojeni takdim ediyor. Kontağı kapattığın zaman kendi kendini iptal ediyor. Yani herhangi bir unsurda, herhangi bir noktada hidrojen kendini beklentiye sunmuyor. Ki zaten hatlarda kalmış olsa bile hidrojenin tek bir özelliği var. Kendi kendine imha ediyor. Yani bir borunun arasında bir su gibi bir beklemiyor. Kendi kendini imha ediyor. Yani bu da tehlikeyi bertaraf ediyor.
Aynen. Bunu sizlere müjde adına vermek istedim. Anlatmak istedim. Heyecanımı sizinle paylaşmak istedim. İnşallah şu anda 10-12 tane arabaya montaj yapabilmek adına elimde sistem mevcuttur. Binek ve tonajlı arabalara yapıyoruz. Yapılacaktır. Allah herkese kazasız belasız verdiği emeklere boşa çıkartmasın. Verdiği emeklerine de bereketler ihsan eylesin. Yolculuklarınızda kaza bela göstermesin. Ben amin diyorum. Sizler de amin deyin. Bu arada takip istiyorum sizden. Abone olmanızı istiyorum. Beğeni de atarsanız çok çok minnettar kalırım. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler. Görüşmek üzere inşallah.